Otomotiv piyasasında dengeler değişti. İkinci el piyasasında Ticaret Bakanlığı'nın getirdiği tedbirlerin ardından fiyatlar düşüşe geçmişti. Şimdi de sıfır piyasası hareketlendi. Bayiler müşterilere artık indirim teklif ediyor.
Bakanlığın tedbiri dengeleri değiştirdi. Önce ikinci el, şimdi de sıfır piyasasında fiyatlar düşmeye başladı.
İkinci elde de fiyatlarda bir miktar düşüş meydana geldi. Sıfır araca ihtiyacı olan kişilerin bayilerden sıfır aracı almasına herhangi bir sıkıntı kalmadı.
Ticaret Bakanlığı otomotiv piyasasındaki fahiş fiyat artışı nedeniyle Temmuz ayında harekete geçti. Bakanlık ikinci elde stokçuluğun önüne geçebilmek için bir dizi tedbir aldı. 15 Temmuz'da düzenlemeyi yürürlüğe soktu. Düzenleme ile birlikte ikinci el araç fiyatları düşmeye başladı.
Ticaret Bakanlığımız 15 Temmuz'dan sonra 6 ay 6000 kilometre diye yasanın içerisine şahısları dahil etti. Tabii şahısların dahil edilmesiyle birlikte alsatçı diye tabir ettiğimiz kişiler sektörden elini çekmek zorunda kaldılar. Bunlar pandemi sürecinde gerçekten fiyatların yukarıya çıkmasıyla alakalı ciddi bir spekülasyon oluşturmuştu piyasamızda. Bunların tabii ki piyasadan ellerini çekmesiyle birlikte sıfır araçta bir bollaşma yaşandı.
Düzenleme meyvelerini vermeye devam ediyor. Bu sayede şimdi de sıfır piyasası hareketlendi.
Araç alacaklar müjde. Fiyatlardaki artış kesildi. Bayiler indirim teklifi yapmaya başladı.
Gerçek tüketiciler bayilere gittiği zaman artık kampanyalarda da karşılaşıyorlar. Gittiklerinde bayiler takas indirimi olsun, kendilerinden vadelendirme olsun, bu tarz kampanyaları görebilirler.
İstanbul Motorlu Araç Satıcıları Derneği Başkanı Hayrettin Ertemel, araç alacaklara tavsiyelerde de bulundu.
Bizim buradan tüketicilere tavsiyemiz artık internette yüksek fiyatlı talep edilen araçlara rağbet göstermemeleri. Şu anda fiyatlar makul, alım yönünde bunu kullanabilirler.